Ama babam, eğer bize bir buyruğun yoksa hayırla çıkalım deriz. Şu çift başlı kurdun pençesini tanıyanların peşine düşelim.
Eline ne oldu?
Hiç. Bir şey yok. Kılıcım çizmiş. Haydi.
Saltuk pençeyi dağ obasında yakalamış. Göğün düşmanının toprağında. Öyle mi?
Çolpan Hatun sorgulandı. Suçsuz çıktı hanım.
Hepsini bilirim. Saltuk'un dağ obasını yıktığını da bilirim. Dağ kızlarını esir aldığını da bilirim. Ama Gökhan'ı vuran o çapulcu, koskoca Acun'da kaça kaça göğün düşmanı dağ obasına nasıl kaçar? Bu tesadüf müdür? Aklım almış değil. Saltuk'la da konuşun. Tekrar anlattırın neler olmuş.
Babam, Saltuk'tan da mı kuşkulanırsın?
Saltuk bizim yasavulumuz. Hiçbir kusurunu görmedik.
Ama babam, niye kuşkulanırsın?
Çünkü herkesten kuşkulanmak gerek.
Niye? Niye herkesten kuşkulanırsın ki?
Çünkü tılsımdan kuşkulanmadım. Tılsım en yakınımdaydı. Bize ihanet etti. Saltuk niye etmesin? Belki sarayında düşman var, nereden bileyim? Belki beni öldürmeye çalışacaklar, nereden bileyim? Yılanı deliğinden çıkmasını beklersem, belki uykumda beni pusuya düşürür. Ben her deliğe çomak sokacağım ki yılanı ben pusuya düşüreyim. Bundan sonra pusuya düşüp bağrından okla vurulmak yok. Bundan sonra düşmana göz açtırmak yok.